Dune Bölüm bir. Prenses Irulan'ın yazdığı Muad'Dib'i anlamaktan. Arrakis'e taşınmalarından önceki hafta, bütün o son telaş neredeyse dayanılmaz bir cinnet boyutuna eriştiğinde, ihtiyar bir koca karı Paul'ün annesini ziyarete geldi. Caladan Kalesi'nde ılık bir akşamdı ve yirmi altı kuşaktır Atreides ailesinin yuvası olmuş bu antik taş yığını, havada bir değişiklik olacağı zaman edindiği o soğumuş ter hissini taşıyordu. Yaşlı kadın yan kapıdan içeriye Paul'ün odasının önündeki kemerli geçide alındı ve yatağında yatan Paul'e bir an için bakmasına izin verildi. Uyanan çocuk, yere yakın bir şekilde asılı duran kısık, süspansörlü lambanın yarı aydınlığında odasının kapısında annesinin bir adım önünde duran iri bir kadın silüeti görebildi. Yaşlı kadın adeta bir cadının gölgesiydi. Birbirine dolanmış örümcek ağı gibi saçlar, yüzünün karanlığını çevreleyen kukuleta, parıldayan müce- mücevherleri andıran gözler. "Yaşına göre küçük değil mi Jessica?" diye sordu kad- yaşlı kadın. Sesi akortsuz bir baliset gibi hırladı ve tınladı. Paul'ün annesi yumuşak kontralto sesiyle yanıtladı. "Atreides'lerin büyümeye geç başladıkları bilinir saygıdeğer efendim." "Duymuştum, duymuştum," diye hırladı yaşlı kadın. "Ama artık on beş yaşında." "Evet saygıdeğer efendim." "Uyanık, bizi dinliyor," dedi yaşlı kadın. "Kurnaz küçük kerata," kıkırdadı. "Ama soyluluk kurnazlık gerektirir ve eğer gerçekten Kwisatz Haderach'sa, yani..." Paul yatağının gölgeleri içinde gözlerini kısarak belli belirsiz araladı. Kuş gözü gibi parlayan iki oval, yaşlı kadının gözleri, gözlerinin içine dikiliyken genişleyip ışıldamış gibi göründü. "İyi uykular seni kurnaz küçük kerata," dedi yaşlı kadın. "Yarın Gomcabbar'ımla tanıştığında tüm yeteneklerine ihtiyacın olacak." Ve annesini dışarıya itip kapıyı güm diye kapayarak gitti. Paul uyanık, merak içinde yattı. Gomcabbar da neyin nesi? Bu değişim zamanının tüm karmaşası içinde görmüş olduğu en acayip şey bu yaşlı kadındı, saygıdeğer efendim. Ve annesi Jessica'ya bir Bene Gesserit leydisi, bir dükün kadını ve dükalık varisinin annesi gibi değil de alelade bir hizmetçiymiş gibi hitap etmesi. Acaba Gomcabbar Arrakis'e ait olan ve oraya gitmeden önce bilmem gereken bir şey mi diye düşündü. Kadının garip sözlerini kendi kendine tekrarladı. Gomcabbar, Kwisatz Haderach. Ne kadar çok şey öğrenmişti. Arrakis, Caladan'dan öyle farklı bir yerdi ki, bu yeni bilgiler Paul'ün başını döndürüyordu. Babasının baş suikastçısı Thufir Hawat bunu açıklamıştı.
Can düşmanları Harkonnenler seksen yıldır Arrakis'teydiler. Ömrü uzadan bar, yani melanj çıkarmak için yapılmış bir çuam şirketi sözleşmesi altındaki yarı toprak idaresiyle gezegeni ellerinde tutuyorlardı. Şimdi Harkonnenler gezegeni, toprak idaresini bütünüyle Atreides evine bırakmak üzere terk ediyorlardı. Dük Leto, Dük Leto için görünüşte bir zafer. Ancak Havat'ın söylediğine göre Dük Leto, Landsraad'ın büyük evleri arasında popüler olduğu için bu görünüm en önemli, en ölümcül tehlikeyi barındırıyordu. Popüler bir adam güçlülerin kıskançlığını uyandırır demişti Havat. Paul uyuyakaldı ve rüyasında kendisini Arrakis'te büyük bir mağarada gördü. Dört bir yanında ışık kürelerinin kısık ışığında sessiz insanlar hareket ediyordu. Mağaranın dinsel bir havası vardı. Bir katedral gibiydi. O belli belirsiz sesi dinlerken suyun tıp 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 diye damlayışını. Paul rüyayı görürken bile uyandığında bunu hatırlayacağını biliyordu. Kehanet olan rüyaları her zaman hatırlardı. Rüya silikleşti. Paul yarı uyanık kendini yatağının sıcaklığında hissetti. Düşündü, düşündü. Ne oyunun ne de akranlarının olmadığı Kaladan Kalesi'ndeki bu dünya belki de veda hüznünü hak etmiyordu. Öğretmeni Doktor Ye, Arrakis'te Faufreluches sınıf sisteminin katı bir şekilde korunmadığını ima etmişti. Gezegen, çölün kıyısında kendilerine komuta edecek bir kait ya da başar olmadan yaşayan insanları barındırıyordu. İmparatorluğun hiçbir nüfus sayımında kayda geçmeyen Fremen denen kumun azmi insanlar. Paul sinirlerinin gerildiğini hissetti. Annesinin öğrettiği zihin beden derslerinden birini uygulamaya karar verdi. Üç hızlı nefes tepkileri harekete geçirdi, yüzen bir bilincin içine düştü. Bilince odaklama, aort genişlemesi, bilincin odaklanmamış mekanizmasından kaçınma, isteyerek bilinçli olmak, kanın zenginleştirilmesi ve aşırı yüklenen bölgelere hızlı akması, besin, güvence, özgürlük yalnızca içgüdüyle elde edilmez. Hayvani bilinç ne verilen anın ötesine geçebilir ne de kurbanlarının soyunun tükenebileceği fikrine erişebilir. Hayvan yok eder, üretmez. Hayvani zevkler duyu seviyelerine yakın kalır ve algısal olandan kaçınır. İnsan üzerinde evrenini görebileceği temel bir koordinat sistemine gereksinim duyar. İsteyerek odaklanmış bilinç bu senin koordinat sistemini oluşturur. Bedensel bütünlük hücre ihtiyaçlarını en derinden bilerek sinir kan akışını izler. Tüm maddeler, hücreler, varlıklar geçicidir. İçlerinde sürekli akış için çaba harcarlar. Ders, Paul'ün yüzen bilincinin içinde defalarca, defalarca ve defalarca döndü. Şafak, penceresinin pervazına sarı ışığıyla değdiğinde, bunu kapalı göz kapaklarının ardından hisseden Paul gözlerini açtı. Kalede o sırada yeniden başlayan koşuşturma ve telaşı duyup yatak odasının tavanındaki o tanıdık süslü kirişleri gördü.
Hol kapısı açıldı ve annesi içeriye baktı. Gölgeli bronz rengi saçları siyah bir kurdeleyle yukarıdan toplanmıştı. Oval yüzü duygusuzdu ve yeşil gözlerinde ciddi bir bakış vardı. "Uyanmışsın," dedi Jessica. "İyi uyudun mu?" "Evet." Gömme dolaptan onun için kıyafet seçen annesinin boyunun uzunluğuna baktı. Omuzlarında gerilimin belirtilerini gördü. Başka birisi olsa bu gerilimi gözden kaçırabilirdi ama annesi onu Bene Gesserit yöntemiyle, gözlemin nüanslarıyla eğitmişti. Jessica elinde yarı resmi bir ceketle döndü. Ceketin göğüs cebinde Atreides'lerin kırmızı atmaca sorgucu vardı. "Acele et ve giyin," dedi. "Başrahibe bekliyor." "Onu bir kere rüyamda gördüm," dedi Paul. "Kim o?" Bene Gesserit okulunda öğretmenimdi. Şimdi imparatorun doğru söyleteni. Ve Paul bir an duraksadı. Onun rüyalarından bahsetmelisin. Bahsederim. Arrakis'i ele geçirmemizin nedeni o mu? Biz Arrakis'i ele geçirmedik. Jessica tozunu silkelediği bir pantolonu ceketle birlikte yatağın yanında duran elbise askılığına astı. Başrahibeyi bekletme. Paul doğrulup oturdu. Karnına çektiği dizlerine sarıldı. Gom Jabbar nedir? Yine annesinin verdiği eğitim, kadının neredeyse görünmez duraksamasını, ona korku gibi gelen bir sinir belirtisini açığa çıkardı. Jessica pencereye gitti. Perdeleri sonuna kadar açtı. Suyu bir dağına doğru uzanan nehrin kıyısındaki meyve ağaçlarına baktı. "Çok yakında öğreneceksin Gom Jabbar'ın ne olduğunu," dedi. Annesinin sesindeki korkuyu duydu ve buna hayret etti. Jessica arkasına dönmeden konuştu. Başrahibe benim sabah odamda bekliyor. Lütfen acele et. Goblenle kaplı bir sandalyede oturan başrahibe Gaius Helen Mohiam, anne ile oğlun yaklaşmasını izledi. İki yanındaki pencereler nehrin güney kıvrımına ve Atreides aile mülkünün yeşil çiftlik arazilerine bakıyordu. Ama başrahibe manzarayı aldırmıyordu. Bu sabah yaşını hissediyordu. Epeyce huysuzdu. Suçu uzay yolculuğuna, o iğrenç uzay loncasıyla ve onun gizli kapaklı yöntemleriyle ilişki kurmuş olmasına attı. Ama burada görüsü olan bir Bene Gesserit'in kişisel dikkatini gerektiren bir görev vardı. Görev çağırdığında İmparator Padişah'ın doğru söyleteni bile bu sorumluluktan kaçamazdı. Lanet olsun şu Jessica'ya, diye düşündü başrahibe. Kendisine emredildiği gibi bize kız doğursaydı ne olurdu sanki? Jessica sandalyeye üç adım kala durdu. Eteğini sol eliyle kibarca savurarak küçük bir reverans yaptı. Paul, dans hocasının öğrettiği ve birisinin sosyal konumu hakkında kararsız kalındığında kullanılan kısa reveransı yaptı. Başrahibe, Paul'ün selamındaki nüansları kaçırmadı. "İhtiyatlı çocuk," dedi Jessica'ya.
Jessica elini uzatıp Paul'ün omzunu sıktı. Bir kalp atımı, kalbi yerine avucunda korku attı. Sonra kendini kontrol altına aldı. Ona böyle öğretildi saygıdeğer efendim. Neden korkuyor acaba diye düşündü Paul. Yaşlı kadın Paul'ü bir bütün olarak inceledi. Jessica'nınki gibi oval bir yüz ama güçlü kemikler. Dükün simsiyah saçları ama adı anılmayacak olan. Anne tarafından dedesinin kasları ile birlikte ve o ince, kibirli burun, ölmüş olan, baba tarafından dedesi, yaşlı dük gibi dolayısız bakan yeşil gözler. İşte şovun gücünü kavramış bir adam, ölümünde bile diye düşündü başrahibe. Öğretim başka bir şeydir, dedi başrahibe. Temel bileşen başka bir şey. Göreceğiz. Yaşlı gözleri Jessica'ya sert bir, sert bir bakış attı. Bizi yalnız bırak. Git, huzur meditasyonunu yap. Jessica elini Paul'un omzundan çekti. Saygıdeğer efendim. Ben... Yapılması gerektiğini biliyorsun Jessica. Paul kafası karışmış bir halde annesine baktı. Jessica doğruldu. Evet, tabii. Paul tekrar başrahibeye baktı. Bu kibarlık ve annesinin yaşlı kadına gösterdiği korkuyla karışık saygı dikkatini çekti. Ama annesinden yayıldığını algıladığı korkuda kızgın bir endişe hissetti. Paul, Jessica derin bir nefes aldı. Birazdan gireceğim bu sınav benim için çok önemli. Sınav mı? Kafasını kaldırıp annesine baktı. Bir dükün oğlu olduğunu unutma, dedi Jessica. Hızla dönüp eteğinde kuru bir hışırtıyla odadan çıktı. Kapı arkasından sıkıca kapandı. Paul kızgınlığını kontrol altında tutarak yaşlı kadına döndü. Lady Jessica bir hizmetçiymiş gibi kovulur mu hiç? Bir gülümseme kırışık yaşlı ağzın köşelerini hafifçe oynattı. Lady Jessica okulda benim hizmetçimdi delikanlı. on dört yıl boyunca. Başıyla onayladı. Hem de iyi bir hizmetçiydi. Şimdi sen gel buraya. Bu emir Paul'ü harekete geçirdi. Düşünmesine fırsat kalmadan kendini itaat ederken buldu. Üzerimdeki sesi kullanıyor diye düşündü. Kadının işaretiyle onun dizinin dibinde durdu. Bunu görüyor musun? Diye sordu başrahibe. Cübbesinin kıvrımları arasından bir kenarı on beş santimetre olan yeşil metal bir küp çıkardı. Küpü çevirdi ve Paul bir tarafının açık olduğunu gördü. Karanlık ve tuhaf bir biçimde korkutucu. Bu açık karanlığa hiç ışık girmiyordu. Sağ elini kutunun içine sok, dedi. Korku Paul'ün içini sardı. Gerilemeye başladı. Annene böyle mi itaat ediyorsun? Dedi yaşlı kadın. Paul kafasını kaldırıp kuş gözü gibi gö- parlayan gözlerinin içine baktı. Baskıyı hisseden ve bunu engelleyemeyen Paul elini yavaşça kutunun içine soktu. Karanlık elini çevrelediğinde önce soğuğu, sonra parmaklarına değen kaygan metali hissetti ve sanki eli uyuşmuş gibi bir karıncalanma.
Yaşlı kadının yüzüne yırtıcı bir bakış yerleşti. Sağ elini kutudan kaldırıp Paul'ün boynunun yan tarafına yaklaştırdı. Paul burada bir metal pırıltısı gördü ve ona doğru dönmeye yeltendi.
Dur.
Dedi kadın sertçe. Yine sesi kullanıyor. Dikkatini tekrar kadının yüzüne yöneltti.
Boynunda gomcabbarı tutuyorum.
Dedi başrahibe.
Gomcabbar zorba bir düşman. Ucunda bir damla zehir olan bir iğne. Sakın ha! Elini çekme yoksa o zehiri tadarsın.
Boğazı kuruyan Paul yutkunmaya çalıştı. Dikkatini damarlı yaşlı surattan, parıldayan gözlerden, konuşurken ışıldayan gümüş rengi metal dişlerin etrafındaki soluk diş etlerinden alamıyordu.
Bir dükün oğlu zehirler hakkında bilgi sahibi olmalıdır.
Dedi.
Çağımızın yöntemleri, öyle değil mi? Maske, içeceğindeki zehir, omas, yiyeceğindeki zehir, hızlı öldürenler, yavaşça öldürenler ve ikisinin arasındakiler. İşte senin için yeni bir tane. Gomcabbar. Yalnızca hayvanları öldürür.
Gurur, Paul'un korkusuna baskın çıktı. Bu ne cüret? Bir dükün oğlunun hayvan olduğunu mu ima ediyorsun? Diye sordu.
Diyelim ki insan olabileceğini ima ediyorum.
Dedi.
Kımıldama. Seni uyarmıştım. Elini çekmeye kalkışma. Yaşlıyım ama sen benden kaçamadan elin bu iğneyi boynuna sokabilir.
Kimsin sen? Diye fısıldadı. Annemi nasıl kandırdın da beni seninle yalnız bıraktı? Harkonnenlerden misin?
Harkonnenler mi? Daha neler? Hayır. Şimdi sessiz ol.
Kuru bir parmak boyuna dokundu ve Paul gayri ihtiyari sıçrama dürtüsünü bastırdı.
Güzel, dedi kadın. İlk sınavı geçtin. İşte geri kalanı. Eğer elini kutudan çekersen ölürsün. Tek kural bu. Elini kutunun içinde tut ve yaşa. Ya da çek ve öl.
Paul titremesini yatıştırmak için derin bir nefes aldı. Eğer seslenirsen birkaç saniye içinde dışarıdaki hizmetkarlar tepene biner ve asıl sen ölürsün.
Hizmetkarlar kapının dışında nöbet tutan anneni geçemezler. Emin olabilirsin. Annem bu sınavı geçip sağ kaldı. Şimdi sıra sende. Gurur duymalısın. Bunu erkek çocuklara nadiren uygularız.
Merak, Paul'un korkusunu idare edebileceği bir düzeye indirdi. Yaşlı kadının sesinde doğruyu duydu. Hiç kuşkusu yoktu. Eğer annesi dışarıda nöbet tutuyorsa, eğer bu gerçekten bir sınavsa ya da her neyse, yakalandığını, boynundaki şu el tarafından tuzağa düşürüldüğünü biliyordu. Gom Jabbar, annesinin Bene Gesserit'inden öğrettiği korkuya karşı duanın yanıt bölümünü hatırladı. Korkmamalıyım.
Korku akıl katilidir. Korku toptan yok oluşu getiren küçük ölümdür. Korkumla yüzleşeceğim. Üzerimden ve içimden geçmesine izin vereceğim. Ve geçip gittiği zaman geçtiği yolu görmek için iç gözümü ona çevireceğim. Korkunun gittiği yerde hiçbir şey olmayacak. Yalnızca ben kalacağım. Sükunetin döndüğünü hissetti. Devam et ihtiyar dedi.
İhtiyar mı?
Dedi kadın sertçe.
Cesursun ve bu inkar edilemez. Pekala, göreceğiz bakalım Paul Efendi.
Eğilerek yaklaştı. Hemen hemen fısıltıyla konuştu.
Kutunun içindeki elinde acı hissedeceksin. Acı ama elini çekersen gomcabbarımla boynuna dokunacağım. Son derece ani bir ölüm. Cellatın baltasını indirişi gibi. Elini çekersen Gomcabbar seni alır. Anladın mı?
Kutuda ne var?
Acı.
Elinde gittikçe artan bir sızı hissetti. Dudaklarını sıkıca birbirine bastırdı. Bu nasıl bir sınav olabilir diye düşündü. Sızı bir kaşıntı haline geldi.
Bir kapandan kurtulmak için bacağını dişleriyle çiğneyerek koparan hayvanları duymuş muydun dedi yaşlı kadın. Bu hayvanlara özgü bir numara. Bir insan ise kapanda kalır, acıya dayanır ve avcıyı öldürüp kendi türüne yönelen tehdidi ortadan kaldırmak umuduyla ölü taklidi yapar.
Kaşıntı belli belirsiz bir yanma haline geldi. Neden yapıyorsun bunu diye sordu.
İnsan olup olmadığını belirlemek için. Sessiz ol.
Sağ elindeki yanma hissi gittikçe artarken Paul diğer elini yumruk yaparak sıktı. Yanma yavaşça tırmandı. Sıcak üstüne sıcak, sıcak üstüne sıcak. Dışarıdaki elinin tırnaklarının avucuna battığını hissetti. Yanan elinin parmaklarını oynatmaya çalıştı ama hareket ettiremedi. Yanıyor diye fısıldadı.
Sus!
Acıdan kolu zonkluyor, alnından ter fışkırıyordu. Her bir lif elini o yanan oyuktan çekmesi için haykırıyordu. Ama Gomcabbar, boynunun yanındaki korkunç zehirli iğneyi görmek için kafasını çevirmeden gözlerini hareket ettirmeye çalıştı. Nefes nefese kaldığını hissetti. Nefesini yavaşlatmaya uğraştı ama yapamadı. Acı, ıstırap içindeki eli bir karış öteden kendisine bakmakta olan antik surat dışında dünyası bomboştu. Dudakları o kadar kurumuştu ki ayırmakta güçlük çekti. Bu yanma! Düşüncelerinde ıstırap içindeki elinin derisinin kıvrılıp karardığını, etinin gevrekleşip yalnızca kavrulmuş kemikler kalıncaya dek döküldüğünü hissedebiliyordu. Durdu. Acı bıçakla kesilmiş gibi durdu. Paul sağ kolunun titrediğini ve vücudunun terden sırılsıklam olduğunu hissetti.
Kafi.
Diye mırıldandı yaşlı kadın.
Kul Vahat, hiçbir kız çocuğu bu kadarına dayanamamıştı. Senin başarmamanı istemiş olmalıyım.
Gomcabbar'ı Paul'un boynundan çekerek arkasına yaslandı.
Elini kutudan çek, genç insan, ve bak ona.
Ağrılı bir ürpertiyi yenmeye çalıştı. Elinin kendi iradesiyle içinde kalıyormuş gibi durduğu ışıksız boşluğa gözlerini dikti. Acısının hatırası her hareketini engelliyordu. Aklı ona kutudan kararmış bir yumru çekeceğini söylüyordu.
Çek şunu,
dedi başrahibe sertçe. Paul elini kutudan çekip afallamış bir halde baktı. Hiçbir iz yoktu. Etin üzerinde hiçbir ıstırap işareti yoktu. Elini kaldırdı, çevirdi ve parmaklarını oynattı.
Sinir uyarımlı acı,
dedi yaşlı kadın.
Potansiyel insanları sakatlayarak bu işi yapamayız. Aslında bu kutunun sırrı için çok şey verecek olanlar var.
Kadın kutuyu cübbesinin kıvrımları arasına kaydırdı.
Ama acı, acı,
diyerek burun kıvırdı kadın.
Bir insan vücudundaki herhangi bir siniri umursamayabilir.
Paul sol elinin ağrıdığını hissetti. Kenetlenmiş parmaklarını açtı. Tırnaklarının avucunun içinde bıraktığı dört kanlı ize baktı. Elini indirdi. Bakışlarını yaşlı kadına çevirdi. Bir zamanlar bunu anneme de yaptın, öyle mi?
Hiç elekte kum eledin mi?
Kadının sorusunun dolaylı çarpıcılığı onu çok şaşırtıp zihnini yüksek bir bilince taşıdı. Elekten geçen kum. Başıyla onayladı.
Biz Bene Gesseritler insanları bulmak için kişileri eleriz.
Acının hatırasına alışan Paul sağ elini kaldırdı.
Ve hepsi bu mu?
Acı.
Seni acı içindeyken gözledim delikanlı. Acı sadece bu sınavın eksenidir. Annen sana gözlemlerimizden bahsetmiş. Sen de onun öğrettiklerinin izlerini görüyorum. Sınavımız kriz ve gözlemdir.
Kadının sesinde onaylamayı duydu ve doğru dedi. Başrahibe gözlerini Paul'e dikti. Doğruyu algılıyor. O olabilir mi? Gerçekten o olabilir mi? Kendi kendine umut gözlemi gölgeler diye hatırlatarak heyecanını bastırdı.
İnsanlar kendi söylediklerine inandıkları zaman bunu anlıyorsun,
dedi. Anlıyorum. Sesinde defalarca sınanarak onaylanmış yeteneğinin armonisi vardı. Bunları duyan kadın,
belki de sen Kwisatz Haderach'sın. Otur küçük kardeşim, otur dizimin dibine, dedi.
Ayakta durmayı tercih ederim.
Annem bir zamanlar dizimin dibinde otururdu.
Ben annem değilim.
Bizden birazcık nefret ediyorsun değil mi?
Kapıya doğru baktı ve seslendi.
Jessica!
Kapı hızla açıldı ve gözlerinde sert bir ifadeyle odaya bakan Jessica eşikte durdu. Paul'u görünce bu sert ifade eriyip gitti. Hafifçe gülümsemeyi başardı.
Jessica, benden nefret etmekten hiç vazgeçtin mi?
Diye sordu yaşlı kadın. Hem sizi seviyor hem de sizden nefret ediyorum, dedi Jessica. Nefret asla unutmamam gereken acılardan dolayı, sevgi ise
sadece temel gerçek,
dedi yaşlı kadın. Ancak sesi yumuşaktı.
Şimdi içeri gelebilirsin ama sessiz ol. Kapıyı kapat ve bizi kimsenin rahatsız etmemesini sağla.
Jessica odaya girip kapıyı kapattı ve sırtını kapıya yasladı. Oğlum yaşıyor diye düşündü. Oğlum yaşıyor ve o bir insan olduğunu biliyordum. Ama o yaşıyor. Şimdi yaşamaya devam edebilir. Sırtını dayadığı kapı sert ve gerçekti. Odanın içindeki her şey çok yakındı ve duyularını baskı yapıyordu. Oğlum yaşıyor. Paul annesine baktı. O doğruyu söyledi. Yalnız kalmak ve bu tecrübeyi baştan sona düşünmek istedi. Ama gitmesine izin verilmeden oradan ayrılamayacağını biliyordu. Yaşlı kadın onun üzerinde bir güç elde etmişti. Doğruyu söylüyorlar. Annesi bu sınavdan geçmişti. Bunda korkunç bir amaç olmalıydı. Acı ve korku korkunçtu. Korkunç amaçları anlıyordu. Her şeye rağmen bunu yapıyorlardı. İhtiyaç duydukları kendileriydi. Paul korkunç amacın kendisine bulaştırılmış olduğunu hissetti. Henüz bu korkunç amacın ne olduğunu bilmiyordu.
Delikanlı,
Dedi yaşlı kadın.
Bir gün sen de bir kapının dışında durmak zorunda kalabilirsin. Bunu ancak yapan değerlendirir.
Paul acıyı öğrenmiş olan eline, sonra kafasını kaldırıp başrahibeye baktı. Onun sesinde daha önce duyduğu diğer seslerden farklı bir şey vardı. Sözler parlak bir zekayla çevrelenmişti. Bunların altında yatan bir şey vardı. Kadına soracağı her sorunun onu kendi tensel dünyasının dışındaki daha yüce bir şeye götüreceğini hissediyordu. Neden insanları belirlemek için sınav yapıyorsunuz diye sordu.
Özgür kılmak için.
Özgür mü?
Bir zamanlar insanlar kendilerini özgür kılacağı umuduyla düşüncelerini makineler üzerine çevirmişlerdi. Ama bu yalnızca makineleri olan başka insanların onları köleleştirmesine fırsat verdi.
Bir adamın aklıyla benzerlik gösteren makine yapmayacaksın diye alıntı yaptı Paul.
Butlerian Cihat ve Orange Katolik İncil'inden, Ama Orange Katolik İncil'inin söylemesi gereken şuydu.
dedi kadın.
İnsan aklını taklit etmek için makine yapmayacaksın. Hizmetinizdeki Mentat'ı inceledin mi?
Thufir Hawat ile çalıştım.
Büyük isyan bir koltuk değneğini alıp götürdü. İnsan akıllarını gelişmeye zorladı. Okullar insan yeteneklerini eğitmeye başladılar.
Bene Gesserit okulları mı? Kadın başıyla onayladı.
Bu antik okullardan başlıca iki tanesi varlığını sürdürüyor. Bene Gesserit ve Uzay Loncası. Öyle sanıyoruz ki lonca neredeyse sadece kurumsal matematik üzerinde duruyor. Bene Gesserit ise başka bir fonksiyonu yerine getiriyor.
Politika, dedi Paul.
Kulvahat,
dedi yaşlı kadın. Jessica'ya sert bir bakış attı. Ben söylemedim saygıdeğer efendim, dedi Jessica. Başrahibe dikkatini yeniden Paul'e çevirdi.
Bunu çok az ipucuyla bildin, dedi.
Gerçekten politika. İlk Bene Gesserit okulu insan ilişkilerinde sürekli bir akışın gerekliliğini görenler tarafından yönetildi. Ama onlar üreme amaçları için insan soyunun hayvan soyundan ayırmadan böyle bir sürekliliğin olamayacağını gördüler.
Yaşlı kadının sözleri Paul için özel keskinliklerini aniden kaybetti. Annesinin deyişiyle doğruluk içgüdüsüne karşı bir saldırı hissetti. Bu başrahibe yalan söylüyor demek değildi. Kadın söylediklerine kesinlikle inanıyordu. Bu daha derin bir şeydi. Paul'un korkunç amacına bağlı bir şey. Ama annem bana okullardaki birçok Bene Gesserit'in atalarını bilmediğini söyledi.
Genetik soylar daima kayıtlarımızda vardır, dedi başrahibe. Annen ya Bene Gesserit soyundan ya da kabul edilebilir bir soydan olduğunu biliyor.
O zaman neden annesiyle babasının kim olduğunu bilemiyor?
Bazıları bilir, çoğu bilmez. Mesela anneni bazı genetik özellikleri baskın hale getirmek için yakın bir akrabasıyla birleştirmek isteyebilirdik. Birçok nedenimiz var.
Paul yine doğruluğa karşı bir saldırı hissetti. Çok fazla şey üstleniyorsunuz. Başrahibe gözlerini dikip acaba sesinde bir eleştiri mi duydum diye düşündü.
Ağır bir yük taşıyoruz, dedi.
Paul sınavın şokunu giderek daha çok üzerinden attığını hissetti. Kadına yargılayıcı bir bakış yönelterek konuştu. Benim Kwisatz Haderach olabileceğimi söyledin. Nedir bu? Bir insan gomcabbar mı? Paul, dedi Jessica. Bu tonla konuşmamalısın baş.
Ben hallederim Jessica, dedi kadın. Şimdi söyle bakalım delikanlı, doğru söyleten uyuşturucusunu biliyor musun?
Yalanı saptama yeteneğini artırmak için alıyorsunuz, dedi. Annem söylemişti.
Hiç doğru transı gördün mü?
Paul başını iki yana salladı. Hayır.
Bu uyuşturucu tehlikelidir, dedi yaşlı kadın. Ama içgörü verir. Bir doğru söyleten bu uyuşturucunun verdiği yetenekle kendi hafızasında, kendi vücudunun içindeki hafızada birçok yere bakabilir. Geçmişe ait öyle çok yola bakabilir ki ama sadece dişil yollar.
Sesinde üzüntülü bir tını vardı.
Yine de hiçbir doğru söyletenin göremediği bir yer var. Bizi püskürtüyor, dehşete düşürüyor. Bir gün bir erkeğin geleceği ve bu uyuşturucunun verdiği yetenekle içe dönük gözünü bulacağı söylenir. O, bizim bakamadığımız yere hem dişil hem de eril geçmişlere bakacak.
Kwisatz Haderach'ınız değil mi?
Evet, aynı anda birçok yerde olabilen Kwisatz Haderach. Birçok erkek bu uyuşturucuyu denedi. O kadar çok ki ama hiçbiri başaramadı.
Denediler ve beceremediler mi? Hepsi mi?
Yo, hayır.
Başını iki yana salladı.
Denediler ve öldüler.
Birinci bölümün sonu.